Alman otomotiv devi Volkswagen, Almanya'daki faaliyetlerinde kapsamlı değişiklikler yapacağını duyurdu. Reuters'ın haberine göre, şirket ve sendikalar arasında yapılan anlaşma kapsamında, gelecekte 35 iş pozisyonu ve bazı üretim kapasiteleri azaltılacak. Bu adımın, kitlesel grevleri önlemek amacıyla alınan önlemlerden biri olduğu belirtildi. Volkswagen ve sendikalar arasında Eylül ayından bu yana süren müzakereler, toplamda 70 saatlik bir pazarlığın ardından sonuçlandı. Şirket tarihindeki en uzun müzakerelerden biri olan bu görüşmeler, sendika liderleri tarafından Noel mucizesi olarak tanımlandı. Anlaşmaya göre Volkswagen, talep ettiği %10 maaş kesintisinden vazgeçti. Volkswagen, bu önlemlerin özellikle daha uygun fiyatlı Çinli rakiplerle rekabet etmek için gerekli olduğunu belirtti. Şirket, alınan kararların 2024 öngörülerini büyük ölçüde etkilemeyeceğini, ancak orta vadede yılda 15 milyar euro tasarruf sağlayacağını açıkladı. İş gücündeki bu kesinti, Volkswagen'ın Almanya'daki toplam iş gücünün yaklaşık 1/4'ünü oluşturuyor. Ayrıca, şirketin Alman üretim ağındaki kapasitesini yıllık 700 bin araçtan daha azına düşürmesi bekleniyor. Volkswagen'ın bu kararı, hem sektörel rekabet hem de sendika görüşmeleri açısından önemli bir örnek olarak değerlendiriliyor.